Korkunç paralara bakarken bu ülkede otistik bir genç evladımız, eee, otistik gençlere eğitim vermesi, rehabilite etmesi beklenen bir kurumda herkesin gözü önünde dayak yedi ve aile haklı olarak bu süreçle ilgili bir yargı süreci başlattı, bir adalet mücadelesi başlattı ve biliyor musunuz o adalet mücadelesinden inanmayacaksınız ama iki bin T L para cezası çıktı. Dehşet bir şey bu. Yani altı milyon dolarlık bir kara para ekonomisinin döndüğü bir Türkiye'de bir özel evladımız, özel ihtiyacı olan evladımız dayak yedi ve Türk yargısı bu kararı çıkarttı. İnanılmaz bir şey. Avukat Sedef Erken bizimle birlikte. Ee, Sedef Hanım hoş geldiniz demek istiyorum.
Merhabalar, nasılsınız?
Yani işte memleketin hali. Ee, yani dinlerken içiniz şişmiştir zaten yayını beklerken diye tahmin ediyorum. Evet.
Valla ben sizi izlemeyi her zaman çok seviyorum. O yüzden, e, öyle diyemeyeceğim. Zaten daha önce bir, e, birkaç yıl önce yaptığımız yayında da konuştuğumuz Sinan, aynı kişinin davası bu. E, size yaptığımız, evet.
Biliyorum.
O yayın
Ve, ve biz o yayını iki sene önce yaptık ve o iki sene, e, e, sürdü bu adalet mücadelesi. Yani bir, bir davanın sonlanması bu ülkede şu hale bakın yani görüntüler ortada, olay ortada, tanıklar ortada, suç ortada, iki sene sürüyor. Bize hikayeyi ilk defa dinleyecek şu anda izleyicilerimiz için anlatır mısınız baştan lütfen Sedef Hanım?
Tabii. Ee, şöyle sekiz dokuz yıl kadar oldu. Ee, bir gün bana bir fotoğraf geldi ve, e, ben, e, Ayfer'in yaşadığı gecekonduya gittim. O zaman Sinan annesinin evinde iki odalı bir gecekonduda, e, bir odada, e, annesi zorunlu olarak kapıya bir parmaklık yaptırmıştı. Çok ağır, e, sorunları vardı Sinan'ın çünkü. E, alamadığı eğitim dolayısıyla. Çünkü çocukluğunda gördüğünüz gibi göz teması kuran bir çocuk. Kameraya bakıyor bu fotoğrafta. Öbür, e, gecekondunun öbür göz odasında da Alzheimer'lı anneanne yatıyordu o zaman, e, ve hiçbir şekilde kendini bilmeden kalktığı zaman perdeleri tutuşturuyordu elindeki çakmakla falan. Ve Ayfer, e, yani hiçbir eğitim alamamış, okuma yazması olmayan tek başına bir anne, e, hiçbir geliri yok. İki, e, işte engelliye bakmaya çalışıyordu. Ve o evden de gecekondudan atılmak üzerelerdi. Çünkü bir karikatür gibi düşünün, bütün tamamı Mecidiyeköy'de plazalarla çevrili bir yerde kalmış son gecekondu. Çoktan satılmış. Eski kayınpeder tarafından müteahhit artık çıkın diyor ve gidecek hiçbir yerleri yok. Biz böyle tanıştık Ayfer'le. Sonra ben önce, e, bu sivil toplumdan biraz sıtkım sıyrılmıştı o dönem. Çok, e, işte biraz bir şeyler yapmaya çalıştığınız zaman sıkıntılar yaşıyorsunuz ya biraz bu ülkede. Bir daha dernekçilik yapmam falan diye yemin etmiştim. İki sene kadar şahsi çabalarımla uğraştım, e, bir çözüm olabilmek adına. E, fakat, e, tabii ki, e, pek mümkün değil, çok ağır bir, e, tablo vardı ve en sonunda bir gece, e, yani o kendimce yeminimi bozup bu böyle olmayacak, bir dernek kurmak zorundayım artık deyip, e, İşte kendi, e, kurucu başkanı olduğum İstanbul Otizm Gönüllüleri Derneği'ni kurmak üzere ertesi gün yola çıktım ve yine Sinan'la ve Ayfer'le o zaman kurduğumuz dernekte de bütün arkadaşlarımızın gayretiyle hep beraber çok çalışma yaptık. Onu önce bir spor eğitim merkezine gönderdik. Çok küçük bütçeleri bir araya getirerek. Ama orada da istediğimiz sonuçları alamadık. Ve sonunda, e, devlete bağlı, bakanlığa bağlı bir kurumda, e, bir bakım merkezinde, e, ve aynı zamanda rehabilitasyon merkezi olması gereken yerler buralar tabii. Orada ancak, e, kalması söz konusu olabilecekti ve oraya yerleştirdik. Başta her şey iyi gibiydi. Fakat, e, çok kısa süre sonra annesi, e, her geldiğinde ben, e, sürekli zaten ben de gidiyordum, ben de takip ediyordum konuyu. Dernekteki bütün arkadaşlarımız da takip ediyorduk. Hatta derneğin neredeyse tek konusuydu o dönem Sinan'ın durumu. Çünkü bütün diğer çocuklar için çok ağır bir örnekti. E, kendi sorunlarının ötesinde bizim hepimizin çocuklarının geleceğini temsil eden bir örnekti. Çünkü biz olmadığımızda bir gün, e, hepsinin gidebileceği yerler sadece buralar. Başka hiçbir yer yok şu anda, e, bu çocuklar için. E, dolayısıyla annesi vücudunda bazı izler, e, tespit ettiğini, işte şüpheleri olduğunu söyledi. Çeşitli dilekçeler verdik. Ben kuruma gittim. Kurumda müdüre dedim ki burada bazı eksikler var. Gelin biz dernek olarak destek olalım. Bunları tamamlayalım. Maddi manevi ne gerekiyorsa, ne çaba gerekiyorsa biz sizi alalım, yurt dışına götürelim. Orada iyi örnekleri görün. Bakın biz gördük. Çok güzel yerler var. Bu çocukları eğitmek mümkün. İşte bu, e, zorunlu değiliz yani bu şekilde olması diye kırk beş dakika konuştum. Dinledi, dinledi, dinledi. Bana dedi ki Sedef Hanım burası Norveç değil dedi. Ben de böyle kaldım. Yani, e, öyle mi dedim? Valla kusura bakmayın dedi yani bu ülkede bu kadar oluyor dedi. Ben çantamı aldım fırladım, o da benim arkamdan fırladı. Dedim ki gelmeyin ya, makam koltuğunuz dedim çok rahat. Orada oturmaya siz devam edin. Ve çıktım gittim. Şimdi bundan bir kısa bir süre sonra, e, bizim o çabalarımız yüzünden ve oradaki işte bir takım, e, olan biteni biz, e, dışarıdan gidip gözleyen anneler vardı. Yani biri bize bir fotoğraf gönderdi. Bir çocuk bahçede bankta oturuyor. Elleri böyle arkadan banta bağlanmış. E, bu iddiaları, e, ifşa ettiğimiz için çok ağır eleştiriler de aldık. Kendi camiamız dahil her yerden. İşte siz bunun şovunu mu yapıyorsunuz? İşte devlet düşmanı mısınız? Şu musunuz? Bu musunuz? Falan. Bir de bunlarla uğraştık, e, yıllardır. Özetle bugün de devam ediyor yani aynı şeyler ama umurumuzda değil yani biz sonuca bakıyoruz. Şimdi, e, ö-, öyle bir fotoğraf ifşa oldu ve biz burada bir bağlama işlemi yapıldığını iddia etmeye başladık falan. İnkar edildi baştan. Sonra işte, e, En sonunda bir gün, yani birçok olaylar oldu, hani buraya sığmaz. Çünkü dediğim gibi sekiz dokuz yıllık bir süreç. Ee, ve sonuç olarak bir gün bir telefon geliyor e, Ayfer'e, işte Sinan hastaneye kaldırıldı fena diye. E, gidiyor Ayfer, e, bana da haber veriyor hemen tabii. Meğer çocuk iki gün önce zaten böyle bir olay yaşıyor. Bu daha öncesi mesela bu fotoğraf. E, bundan sonraki bir dönem e, oldu darp meselesi. Tam üç sene oldu aslında. yirmi Nisan iki bin yirmi akşamı. Sinan e, e, orada gece e, e, nöbetçisi olan bakım elemanlarından bir tanesi tarafından e, şiddete uğruyor. E, kendileri tespit ediyorlar bunu. Kameraları kontrol etmeleri ve çocuğu hastaneye götürmeleri, anneye haber vermeleri ancak iki gün sonra. yirmi ikisinde annesine haber veriyorlar. Çocuk iki gün e, hastaneye de götürülmüyor aslında. E, buz koyuyorlar orasına burasına. Neyse, sonuç olarak yirmi ikisinde hastanede bu e, tespit yapıldığı, raporu çıktığı andan itibaren de artık e, biz de zaten hemen başvurduk. Yani e, aile de başvurdu. E, kurum da kendisi mecburen zaten başvuruyor. Yani e, ambulansa gittiği için ve tutanak da tutulduğu için zaten artık başvurmasa da olur. Ve süreç başlıyor. Tabii üç sene süren bir yargılama bu ve e, bakanlık kendisi bile itiraz ettiği halde mahkeme üç sene oyaladı, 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 oyaladı bu dosyayı. Defalarca işte tahkikatın genişletilmesini istedik. Bu bağlama işlemlerinin e, nasıl yapıldığını e, şeyde duruşma sırasında e, halk arasında çapraz sorgu denen bizlerin soruyu hakim üzerinden yöneltmesi yöntemiyle ben anlatmasını istediğimde sanık e, bunu e, anlattı. Çünkü e, dedi ki bu bizim kendi yaptığımız bir şey değil. Bu amirlerin bize gidip medikalden kemer e, şeklinde ipler alıp verip çocukları esas duruşta e, bu şekilde kolunu bacağını bağlamamız için bize talimatla yaptığımız bir iş dedi. Zaten dosyadaki vukuat raporunda da sabitleme işlemi yapılmıştır diye bu belirtiliyor. Ve mahkemeye ben e, soruşturmayı genişlet, işkence suçu var burada, eziyet suçu var, işte e, görevi ihmal var, suça yardım etme var, şu var, bu var diye ısrar etmemize rağmen e, bütün o dönem katılan avukat arkadaşlarımız da bunlara destek oldu. Ee, yani şeye Ayfer'e verilen avukat vardı C M K'dan, kendisi de bu konuda çaba gösterdi. Barolar geldiler, müdahale dilekçeleri verdiler, hepsi reddedildi. Yani hep beraber çaba gösterdik. Hatta sanığın kendisi dahil olmak üzere o gece orada olan herkes ve amirleri ve e, sorumluları e, kurum sorumlularını buraya çağırın. Eee, ben kendimi ifade etmek istiyorum. Onların talimatıyla bazı şeyler yapıldı ve krize benim müdahale, eee, yetkim yok. Çağırdım, geliyoruz dediler, gelmediler. Ben çocukla baş başa kaldım diye, eee, isyan etmesine rağmen bir tek tanık dinlemedi mahkeme çağırdı.
Dinlemedi bir de.
Evet, üç yıl boyunca
Ve üç yıl boyunca, yani üç yılın sonunda bu mahkeme bu davayı ko- görüştü, görüştü. Sonra neye hükmetti Allah aşkınıza?
iki bin yedi yüz lira, hakkını yemeyelim iki bin değil, iki bin yedi yüz lira dört taksitte ödenmek üzere, eee, adli para cezası verip, eee, üç bin liranın altındaki, eee, şeyleri de, bu tür cezaları da temyize de götüremiyorsunuz. Eee, itiraz da yok. Kesinleştirdi, kapattı, eee, paketledi, bize verdi. O gün, eee, anneler vardı, kimi İstanbul'dan, kimi Bursa'dan gelen. Hepsi o, benim oğlum da oradaydı. Çünkü bizim çocukları bırakacağımız hiçbir yer olmadığı için bakın en arkada Ozan duruyor. Eee, bana sarılan Ayfer duruyor kolumun altında.
Sizin
Çünkü Ayfer orada galeyana geldi. Bu iş böyleyse ben o zaman kendim falan deyip böyle hani cezasını ve-, veririm moduna geçip bir, e, kaplan gibi atladı. Ben onu tutayım derken kolumu incittim, sürükledim, götürdüm hani saldırmasın sana diye falan. Yani böyle çok acayip bir gün yaşadık. Bu annelerimiz hep işte bakın Down sendromlu çocuklar var bazılarının, bazılarının otistik çocukları var. Orada bizim Türkiye Otizm Meclisi'nin temsilcimiz var. İşte Babayder Derneği'nin başkanı var. Hani birçok arkadaşlarımız kalkıp geldiler. Ve hepsi zaten yani az olan umutlarını da orada biraz yitirdiler açıkçası. Ben şey yapmaya çalıştım. Dedim ki hani bizim bir suç duyurumuz daha var şimdi bu bağlama ve iş, bunlar işkenceye giriyor. Çünkü siz bir insanlık onurunu burada yerle bir ediyorsunuz. Siz bakım için size teslim edilen bir insanı kemerle, iple bağlayamazsınız. Bu bir köleleştirmedir. Yani bir insanı bağlamanın o, ne o insana, ne o insana bakım veren insana, ne oradaki diğerlerine, hiçbirine hiçbir faydası olamaz. Bu tür işlemler çok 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 istisnai şekilde çok ciddi raporlar ve izinlerle sadece ruh ve sinir hastalıkları hastanelerinde yapıyor. Orada bile aslında yasak ve yani çok ağır koşullara tabi. Yani hele bir bakım merkezinde asla düşünülemez böyle bir şeyin rehabilitasyon merkezine yapılması. Şimdi biz bu yeni soruşturmada bunun talimatını kim vermiş? Bu e, kemeri, bantı, ipi her neyse kim satın almış? Kim e, bu insanlara teslim etmiş ve bu çocukları bağlayın demiş? Bunların bulunmasını istiyoruz. E, soruşturma açılmasını şu anda bekliyoruz. E, ve bunun takibini yapacağız.
Suç duyurusu Ne yaptınız? Yargıya başvurdunuz. Suç duyurusunda mı bulundunuz?
Tabii başsavcılığa dilekçe verdik ve dedik ki burada şu dosyada da buna dair bir ikrar vardır.
Evet.
Yani aslında bu hani gerçekten Eee, gayri ciddi yargılama diyeceğim. Daha ağır kelimeler kullanmak mümkün. Çünkü ben iki duruşma önce savcıyı ancak sesimi yükselterek uyandırabildim. Kürsüde uyuyordu kendisi. Yani gayri ciddi demekle yetinmek istiyorum hâlâ.
Ne?
E, bunda da yine, hani, yeni bir savcı vardı. Onunla da bir göz göze geldik. Ret dedi sadece. Ret diye bir kelime çıktı ağzından. Başka tek kelime söylemedi. Sonra gerekçeli karara altı yedi satır bir şey yazıyorlar. Şöyle dedi, böyle dedi, bunu yaptı. Hayır, hiçbir şey yapmadı. Ben dosyayı okuduğuna asla inanmıyorum. Yani gözünden anlıyorsunuz çünkü avukat olarak artık hangi hâkim dosyaya hâkim, hangi savcı dosyayı okumuş. Ya ben, ben ikna olmadım okuduğuna. Dolayısıyla tabii ellerinde otuz kırk bin tane dosya olunca onlar da bunu bahane ediyorlar. Böyle bir mazeretleri oluyor ama, eee, kabul edilemez tabii ki. Çünkü burada bir insanın hayatı söz konusu. Sinan bizim için çok, eee, hem önemli bir insan, eee, hem, eee, Sinan'ın, eee, yani sembolik olarak Sinan'ın ötesinde milyonlarca engelli, eee, için, eee, çok önemli bu konu. Bunun da ötesinde bakın sadece engelliler değil, eee, kadınlar sığınma evleri, çocuk, eee, bakım yurtları ya da evleri diyebileceğimiz yerler, engelli bakım evleri, yani kapalı sistem olan, dört duvarı olan, kilitli olan, sizin öyle pat diye kapıdan içeri giremediğiniz, o insanların pat diye dışarı çıkamadığı, bu, bu tür kapalı bakım sistemlerinin tamamının Türkiye'de baştan sona yeniden belki de tasarlanması lazım. En azından, e, modernize edilmesi lazım. Bir avantajımız var. Bizim ülkemizde gerçekten aslında belli bir noktadan sonra bu işi becerebilsek iyi bir insan kaynağı var. Yani ben yurt dışında da bu tür merkezleri biliyorum, gezdim, gördüm. Evet, mekanik olarak çok iyi sistemleri var ama mesela onlarda da şey var, işte burada mesai bitti, burada mesai başladı, bu, bundan sorumluyum, bundan değilim. Hani insani tarafta onlar biraz daha sistematikler. Ama bizde heh, zayıflar.
Zayıflar. Orada güçlüyüz ama kurum kurum.
Yani bizde mesela güçlü bir tarafımız var bu anlamda.
Kurum kurum.
Bunu iyi kullanamıyoruz. Tam tersi sistem şu anda bunu, ııı, yani kendini sabote ediyor ve, eee, çok iyi yapabileceğimiz bazı şeyleri, eee, bunun gibi kotarabileceğimiz bazı işleri yapamaz hale getiriyor bizi. Şimdi insanlık onuru iki bin yedi yüz lira edemez. Bana avukat olarak bile, ki bunu tabii ki almayacağım bu parayı. Çünkü ben bu işleri sadece gerçekten gönüllü yapıyorum yıllardır. E, ama kararda bana onun beş katı kadar avukatlık ücreti yazıyor ya da herhangi bir avukata. Ya arkadaş sen insanlık onurunun iki bin yedi yüz lira ettiği bir yerde avukatlığın beş para etmemesi gerekir. Ki ben o yüzden fotoğrafını gönderdim size. Vallahi de billahi de şu anda benim şu bilgisayarın altı ceza hukuku kitaplarını koydum yani. Geldim eve, onları koydum, dedim bunlar anca yükselti olur bu ülkede yani. Bilgisayar hani size yayın yaparken biraz yukarı koymak gerekiyor ya. İki gündür yükselti olarak kullanıyorum ceza hukuku kitaplarını ki sinirim geçsin.
Evet, doğru. Başka bir işe yaramıyor çünkü, değil mi? Evet, başka bir işe yaramıyor.
Ben Nasıl? Şu anda başka bir işe yaramıyor demektir yani.
Sedef Hanım çok teşekkür
Sonuçta ben gerçekten dosya kapandı. Bir gün gideceğim Kartal'a, kapısını çalacağım hâkimin, diyeceğim ki "Lütfen ya, çok merak ediyorum. Sen bu dosyayı neden kapattın hocam? Neden? Bari yani ona göre vereydin de bir itiraz edeydik bir şey. Neden kapattın? Bir tane tanığı neden çağırmadın? E, durum değişmeyecekti diyecek. Hayır, değişecekti. Bambaşka şeyler olacaktı belki. Yani herkeste bir boş vermişlik. Aman canım artık zaten bu ülkeden hukuk mu falan gibi bir şey ama biz öyle değiliz. Çünkü bizim öyle bir lüksümüz yok bu ülkede. Yani çocuklarımızı bırakıp ölüp gideceğiz günün birinde. Aman canım bu ülkeden bir şey olmaz falan gibi bir yaklaşımda olma lüksümüz yok hayatta ve asla değiliz, peşini de asla bırakmayacağız. Özetle durum bu.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız ve anlattığınız için. Bunu ayrıca bir part olarak <unintelligible> bütün sosyal medya platformlarımda paylaşacağım.
Asıl ben teşekkür ederim.
Lütfen yazmaya devam edin. Bir grubunuz varsa beni de alın. Durumdan haberdar edin. Eee, dosyanın, eee, sürecinin de takipçisi olalım.
Evet, evet.
Bunu gündemde tutalım çünkü ancak bizim gibi insanlar etki alanlarını link şunu <unintelligible> diye değil, Türkiye'ye de adalet, vicdan geri gelsin diye kullanabilirsek eğer on o zaman belki bir şeyleri değiştirebiliriz.
Evet. Evet, yani bu yargı hepimiz için çok önemli. Yargı sisteminde bazı düzelmeler olmadan herkes böyle elini kolunu sallayarak gerekçesiz kararlarla, eee, kapıyı yüzümüze kapatıp "Hadi kardeşim, hadi, hadi evinize iki bin yedi yüz lira." dediği sürece biz hiçbir şeyi, eee, düzeltemeyiz. Biz, eee, önceki yayınımız b bizim çok işimize yadı yaramıştı sizin farkında olmadığınız biçimde belki. Çünkü biz onu be bazen yüzlerce, binlerce insana gönderdik.
Ne kadar
Hayatında ilk defa otizmle ilgili bir şey duyuyor. Bir kamu kurumunda mesela böyle bir program yapmıştık Özlem Hanım'la diye gönderiyoruz, izliyor ve birçok şeyi oradan alıyor.
Harika.
Dolayısıyla bu kaydı da aynı şekilde, eee, paylaşmak isteriz.
Size göndereceğim. Tabii ki paylaşacağım ve web linkini de göndereceğim ve her yere de yükleyeceğim.
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum Sedef.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin. Yine görüşmek üzere.
Sizi.